Merhaba gençler, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda bugün saf şiir akımıyla başlıyoruz. Saf şiir akımına geçmeden önce, saf şiir anlayışına geçmeden önce size mitolojik bir hikaye anlatmak istiyorum. İnsanlar çok eskilerde dili gerçek anlamıyla kullanıyorlardı. Yani bütün kelimeler gerçek anlamıyla kullanılıyordu. Herkes kullanılan kelimede kavram olarak, anlayış olarak ne denilmek isteniyorsa direkt anlayabiliyordu. Ama bir gün insanoğlu Tanrı'nın sırlarına ulaşma isteğine kapıldı ve insanlar Babil Kulesi'ni inşa etmeye karar verdiler. Tek amaçları vardı: Tanrı'nın sırlarına ulaşabilmek. Ve Tanrı'nın sırlarına ulaşabilmek için Babil Kulesi'ni inşa ederlerken çok sayıda işçi, insan orada yaşamını yitirdi. Bunun karşılığı olarak Tanrı insanoğluna bir ceza verdi ve bu ceza dilinin bükülmesiydi. Yani kelimelerin anlamının yitirilmesi, insanların kullanılan kelimelerin anlamını unutmasıydı. Şimdi bunu sembolizme bağlayıp saf şiir anlayışı içerisinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, saf şiir akımı 1940 ile 60 yılları arasında devam eden bir şiir akımıdır. Bu akıma göre şairin şiirden başka bir gayesi yoktur. Yine bu anlayışa göre şair bir fikrin bayraktarlığını yapamaz, şiiri sloganlaştıramaz. Yani bu bizi hangi anlayışa götürüyor? Bu bizi sanat sanat içindir anlayışına götürüyor. Fransız şairlerden Mallarmé ve Valéry'nin etkisiyle şiirde biçime önem verdiler. Biçimin ön plana çıkması bizim karşımıza divan şiiriyle ortak özellik anlayışını getiriyor. Aynı dönemde şiirde ritmi sağlamak için yine Stefan Mallarmé ve Valéry'nin etkisiyle şiirde ritmi sağlamak için iç ahenk, redif, uyak ve ölçüye önem vererek şiirde bir tür ritim sağlamaya çalıştılar ve bunu da bu unsurlarla sağladılar. Türk Edebiyatı'nda saf şiir anlayışı 1940'lı yıllarda başlamadı aslında. Bundan çok öncesinde Fecr-i Ati döneminde biz Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar isimli makalesinde saf şiir anlayışından bahsettiğini görebiliyoruz. Ki bu Türk Edebiyatı'nın ilk şiir poetikası olarak bizim karşımıza çıkıyor. İlk şiir poetikası.
Evet, saf şiir anlayışının etkisinde olan şairlerin amacı güzel ve iyi şiir yazmaktı. Saf şiirciler dili sadeleştirmeyi ve kendilerine özgü bir imge dünyası geliştirmeye çalıştılar. Saf şiir anlayışıyla yazılan şiirlerin büyük bir bölümünde ölüm korkusu ve rüya motifi hakimdir. Saf şiir anlayışında ayrıca kaçmak, mağaraya sığınmak, karanlığa gömülmek, uyumak önemli yer tutmaktadır. Mitoloji, masal ve rüya eksenli şiirlerini zeka ve bilinç disiplini içinde oluşturdular. Saf şiir akımı önemli ölçüde sembolizmin etkisinde kalmıştır. Bu anlayışla şairler olaylara ve olgulara kendi anlamlarını yüklerler. Saf şiirciler şiirin diğer edebi sanatlarının etkisinden tamamen kurtarılması gerektiğini savunurlar. Yani şiirde tiyatroya, hitabete, romana ve hikayeye karşı çıkarlar. Saf şiiri benimseyenler kübizmin anlatım olanaklarından da faydalanırlar. Kübizmin anlatımı içerisinde rüya önemli bir yer tutar. Saf şiirciler de çağrışımlar ve rüyalarla şiirlerini daha net bir hale getirmeye çalışırlar. Yani kübist anlayışa göre sizin üzerinizden bir kamyon geçtiği zaman bu anormal bir şey değil. Çünkü siz onu rüyanızda görmüşsünüzdür ve rüyada bu gayet doğal bir şey. Saf şiirciler de kübizmin bu anlayışından yola çıkarak olağanüstü kavramları normal bir şeymiş gibi okuyuculara anlatabiliyorlar. Örneğin Cahit Sıtkı Tarancı'nın Affan Dede'ye para verdim, çocukluğumu satın alacağım anlayışı bu anlayıştan yola çıkarak oluşturulan bir imgedir. Evet, saf şiir anlayışında çağrışımlar önemli bir yer tutar dedik. Saf şiir anlayışına mensup şairler olaylar, olgular, kavramlar arasındaki benzerlikleri direkt sadece benzerliklerle değil, zıtlıklar ve çağrışımlarla da anlatmaya çalışırlar. Bunlarla bütünleştirirler. Bu bütünleştirmeler kimi zaman gözle, kimi zaman diğer duyu organlarıyla yapıldı. Saf şiir anlayışında görülen ölüm korkusu teması insanı yaratılıştaki ilk saflığa ulaştırmaya çalışan bir anlayıştır. Saf şiir anlayışında şaşırtmacalar sıkça kullanılır ve saf şiirciler sadece durumları değil, hareketleri de tasvir etmeye çalışırlar. Cumhuriyet döneminde özellikle 1940 ve 60 yılları arasında saf şiir denilince akla gelen şairler Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi, Behçet Necatigil ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Şimdi biz saf şiir anlayışında dikkati çeken Türk Edebiyatı'nın önemli sanatçılarından bir tanesi olan Ahmet Hamdi Tanpınar'a bakacağız. Ahmet Hamdi Tanpınar İstanbul doğumlu ve eğitimini İstanbul'da tamamladı.
Ankara, Konya ve Erzurum'da öğretmenlik yaptı. İlk şiirlerine baktığımızda daha çok Ahmet Haşim etkisindeyken daha sonraki şiirlerinde İstanbul Üniversitesi'nden hocası olan Yahya Kemal Beyatlı'nın etkisinde kaldığını görüyoruz. Hece ölçüsüyle yazdığı ilk şiirler daha çok müzikalite açısından nitelikli ve imge yönünden zengin şiirler olarak karşımıza çıkar. Ahmet Haşim gibi Ahmet Hamdi Tanpınar da küçük yaşta annesini kaybettiği için annesinin yokluğunda duyduğu acıyı kendisini avutacak bir sevginin özlemini anlatır bütün şiirlerinde. İçe dönük bir bakışla doğa ile iletişim kurmaya çalışır. Onun şiirlerinde basit bir süreklilik değil zaman, tam tersine çok katmanlı ve karmaşık bir akış olarak karşımıza çıkar. Ne içindeyim zamanın ya da Bursa'da zaman bu anlayışla yazılan olgun şiirler olarak bizim karşımıza çıkar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerinde hayal, masal ve ruh kavramlarına sıkça yer verilir. Onlara sıkça rastlarız. Bunun nedeni de şiirlerinde görünenin ötesinde görünmeyen evrene doğru bir anlatım içerisinde olmasıdır. Şair şiirlerinde biçim mükemmelliğine önem vermiş ve saf şiir anlayışını benimsemiştir. Romanlarında İstanbul'a olan sevgisini anlatırken Ahmet Hamdi Tanpınar aynı zamanda Türk toplumunun geçirmiş olduğu evreleri, eski yeni çatışmasını da işlemiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarına baktığımızda Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur, Mahur Beste ve Sahnenin Dışındakiler karşımıza çıkar. Öyküleri Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yağmur. Deneme ise Beş Şehir, Yazdığım Gibi, Edebiyat, Yaşadığım Gibi edebiyat üzerine makaleler olarak karşımıza çıkar. Evet, saf şiirle ilgili size kısaca bilgi verdik. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.